Online veri al modülü, bazı bankacılık işlemlerinin WOLVOX E R P programına kolay bir şekilde aktarılabilmesini sağlamak amacıyla hazırlanmıştır. Desteklediğimiz bankalardan yapılan havale ve E F T gibi işlemleri bankaların panellerine girmeden hızlı bir şekilde WOLVOX E R P programına aktarabilmektesiniz. Banka şubenizden tedarik edebileceğiniz online hesap ekstresi tanımlama formunu doldurarak ilgili banka şubesine teslim etmeniz gerekmektedir. Bu formları dilerseniz akinsoft nokta net slash bilgi bankası linkinden A on altı altmış altı koduyla arama yaptıktan sonra açılan sayfanın en alt kısmında yer alan alanlardan da indirebilirsiniz. Banka başvurunuzu kabul ettikten sonra size bir kullanıcı adı ve parolası ulaştıracaktır. Online veri al sistemini kullanacağınız şirket tanımını kontrol paneli üzerinden açtıktan sonra özel bilgiler sekmesine gelerek Banka Online Veri Al seçeneğini işaretleyip kaydetmemiz gerekiyor. Bu bilgileri girmek için ilgili banka tanımını açtıktan sonra alt hesaplar alanına geliyoruz. A P I tanımları butonuna basarak A P I entegrasyonunu kullan seçeneğini işaretleyip entegrasyon bankasını seçiyoruz. Bankanın ulaştırdığı kullanıcı adını ve parolasını belirtiyoruz. Hangi tarihten sonraki işlemleri E R P programına aktarmak istediğinizi ise son işlem zamanı alanına belirtebilirsiniz. Bu ayarlamalar sonrasında tamam butonuna basarak banka kaydını tamamlıyoruz. Sistem on beş dakikalık periyotlarla bankayı kontrol ederek havale ve E F T işlemi olup olmadığını sorgulayacaktır. Bu işlemleri programa aktarmak için ise banka işlemleri alanı altında yer alan bankadan online veri al kısmına giriyoruz. Hareketleri işlemek için öncelikle hedef modülü belirtmemiz gerekiyor. Entegre edilecek birim alanından ise ilgili cari, banka veya benzer seçimleri gerçekleştirebilirsiniz.
Eğer cari kartlarınız üzerinde I B A N numaralarını belirtmiş iseniz, sistem otomatik olarak entegre edilecek cariyi seçim yapacaktır. Tüm seçimleri yaptıktan sonra alt tarafta yer alan Hareketleri İşle butonuna basarak işlemi tamamlayabilirsiniz.